Şimdi çamaşır makinelerine geldik. Biz daha yemeğe gidemedik.
Evet. Evet.
Yemeğe gidecektik ama ne olduysa bir şeyler oldu. Gene gidemedik. Geliyorum.
Evet.
Bak buzdolabının iki kanadı var. Sen bundan hiç görmüş müydün? Hiç gördün mü?
Bu değil ha, bu değil.
Böyle buzdolap.
Anne bu, bu değil, bu değil baş.
Sen hiç böyle buzdolap gördün mü?
Anne sen değil mi?
Ne dedin?
Gelsene be. Anne bunu bir kapağını aç. Kapağını aç.
Bunun mu?
Bunun bunun.
Sen niye açmıyorsun?
O güzelmiş şöyle. Anne çalıştırma sakın.
O bilemem. Anneciğim de.
Anneciğim.
Canımsın de.
Canım.
Sen var ya sen de. Söyle. Sen var ya sen de.
Sen, sen valla ben valla.
<laughs> Bir tanesinde. Bak hala bir tanesini demedin. Bak elim nerede? Sen hala bir tanesini demedin.
Anne bunu biz bakmıştık. Şimdi bununkine bak. Bununkine. Anne çalıştırma ya.
Tamam, kapattım. Ben çamaşır, bulaşık makinesini nasıl kapatıyorum göster bana.
Bak şunu ikisi var ya biz
Ben böyle mi kapatıyorum?
ben de bu kapıyorum.
Peki ben öyle mi kapatıyorum?
Anne bundaki var ya.
Heh.
Bak şu şu bunun işi var.
Bak ilacı da var.
Bunun bardağı bunun bunun bardağı var.
İlacı annem.
Anne.
Evet.
Bakın bunun da var mı? Aa bununkini yokmuş.
Onda ilaç yokmuş. Bak bunu gördün mü? Aşkım şaka maka bu da kaç para olmuş ya.
Bizde var saat. Anne çalıştırma ya.
Düğmesine bastım ya. Çalışmaz onlar. Şarjı yoktur. Peki bu ne? Ha bu da onun şeyi. Lülikosu. Gel bakalım böyle başka bir şey var mı?
Aa bu senin.
Bak böyle makine var bir de. Bana bundan alacak mısın?
Evet öyle. Ama şu
Peki yarın bir gün karın da isterse önce karına mı alacaksın yoksa bana mı?
anne anne Ümit'in parası yok.
Evet, Ümit'in parası yok. Peki önce bunu karına mı alacaksın yoksa bana mı? Ha? Bana. Teşekkür ederim. Ama olmaz. Ben kabul etmem. Bak çay makinesi var burada.
Hı?
Çay makinesi.
Bizde var ya.
Bak çay makinesi. Peki bundan var mı?
Aa bizimden gibi bu.
Evet. Bundan var mı?
Evet var. Şey bundan yok.